Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Kupayı Koru oynayacağız. Biliyorsunuz Brawl Talk'ta bahsetmişlerdi. Basketbol, voleybolun yanında Kupayı Koru adında yeni bir mod da getireceklerine söz etmişlerdi. Bugün bunu resmi olarak getirdiler. Biz de inşallah iki el atacağız. Zaten görev var biliyorsunuz. 15 savaş atınca 1000 tane jeton veriyor. Benim de son iki savaşım kaldı. Bunu da sizlerin huzurunda hiç vakit kaybetmeden atacağım. Hadi bakalım başlayalım. Haydi bismillah deyip maçlarımıza başlayalım. Lan! Allah kitap aşkına bu tarafa gel, bu tarafa gel bro. Ben seni koruyacağım inşallah, merak etmesin. Edgar mı var? Neyse, neyse hadi, neyse, neyse, ha. Neyse hadi, bir şey demeyeceğim hadi. Nerede o? Ya kötü oldu ya. Bir git Allah kitap aşkına ya. Brocum. Biraderim bir saniye dur bir. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor, dur. Gitme. Biraderim git buradan git. Fıtık ediyor beni ya. Şöyle bir bakayım da bir kimler. Aksesuar çöp oldu ya. Üf, neyse. Tamam şükür. Hadi bismillah, az kaldı. Az kaldı kardeşlerim. Az kaldı. Ve işte budur. Çok şükür arkadaşlar. Valla biz savunmaya geçtik El Primo'yla. Bir de arkada gördüğünüz üzere kupayı korumaya çalıştı. En uzun süre burada tutan galip çıkıyor. Çok şükür bu maçımızı da almış bulunduk. Haydi bismillah. Evet. Lou var. Vallahi biraz zor bir maç olacak arkadaşlar. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım ama sen, evet çok şükür tamam hallettik bu. Ne yapıyorsun kardeşim? Neden attın acaba? Sorabilir miyim? Al al. Al şunu al git. El Primo Allah kitap aşkına amaç neydi brocum ya? Dur bir dur. Şuradan bir geçeyim bir saniye. Abi bu ne hasardır ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Şurada bir durmaya çalışayım ben biraz. Öldür onu bir zahmet ya. Lan benim burada olduğumu nereden biliyorsun? Hayır ya. Abi Allah bir can vermiş bu El Primo'ya. Ya sabır ya. Tamam yeter yeter yeter.
Yeter brocum. Ha gayret. Tamam. Dur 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 dur. Abi nasıl bir çekişme lan bu? Neyse Allah şükür öndeyiz de ama çok dikkatli olmamız lazım. Valla Lu'nun şakası yok, ben söyleyeyim. Geçen bir el geldi var ya, fıtık etti beni ha. Fıtık etti yani. Dondur dondur dondur. Buraya bayağı işe yarıyor Lu bu arada. Mesela gördüğünüz üzere. Ya kardeşim biriniz tutsanıza ya. 3 kişi vuruyoruz ya. Bir saniye. Bu ne yapıyor ya? Abi eridik ya. Kardeşim bir saniye. Vallahi gidiyor. Cana bakar mısın abi? Bu nasıl bir hasardır ya? Şeyim de kalmadı ki aksesuarım. Sen orada durmasaydın. El Primo amaç nedir kardeşim? Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Ben anlamıyorum ki yani. Ya Rabbim ya. Tuhaf tuhaf hareketler ya. Oy oy, kimlere kalıyoruz bazen yani gerçekten şaşırıyorum ya. Tamam çok şükür. Vallahi El Primo'nun o saçma hareketlerine rağmen çok şükür arkadaşlar bu maçı da kazandık. Ve böylelikle 15 tane savaş kazanmış olduk. Evet. Maçlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. 1000 tane jeton elde etmiş olduk. Allah'a şükür. Bu kupa modundan da. Böyle bir oyundu. Güzeldi. Şahsen ben bunu basketboldan daha çok sevdim. Daha hoşuma gitti. Daha güzeldi. Siz de artık yorumlara yazarsınız hangisini beğendiğinizi. Bu şekilde bir oyun attık. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.